Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma ve video hepiniz hoş geldiniz. Bugün Animal Rescuer adlı yeni bir serimize başlıyoruz arkadaşlar. Daha fazla Animal Rescuer bölümünün gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve yorumlarda belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Daha bir beş bölüm çekmeyi şu an düşünüyorum. on bölümü çıkartabilirim. Zaten peş peşe videolar gelmeyecek Animal Rescuer'inde. Eğer çok da isterseniz de çekerim arkadaşlar. Devam ettirip sonunda görürüz. Açıklamadaki Instagram ve Twitter adresimi de mutlaka takip etmeyi de unutmayın arkadaşlar. Oradan duyuruları yapıyorum arkadaşlar. Yeni oyun diyerek başlayalım. Türk yapımı bir oyun arkadaşlar. Onu gördüm. Bakalım, Türkçe desteği olması zaten bir avantaj. Benim için özellikle.
You live here, Fianarose, a small island.
Burada yaşıyorsun. Bu arkadaşlar küçük bir ada. Aa, tavşan var. Görüntü kalitesi olarak arkadaşlar beğendim. Şu ana kadar. Sesler olsun, tavuk var. Cil, ay, ördek var. Bu ne, köpek değil mi o? Köpek, tavuk.
This is your home.
Burası senin evin. Yani burası bizim evimiz.
She is your wife.
Kadın senin eşin.
She is so sick.
Aa.
You've been trying to find a cure for quite a long time.
Tedavi bulmak için uzun süre arayıştaydım.
Doctors, healers, medicine, none of them work.
Doktorlar, şifacılar, ilaçlar. Hiçbir şey yaramadı. Şimdi üzüldüm.
You heard many stories about a witch.
Bir cadı hakkında hikayeler duydum.
Finally, you changed your direction and found the witch.
Sonunda başka çare aramaya karar verdim ve cadıyı buldum. Bu biziz herhalde. Kontrol bende mi? Yok. Daha sinematik.
She's been waiting for you.
Cadı seni bekliyor.
She'll give you a medallion.
Cadı sana bir madalyon verecek.
Your duty is to rescue animals.
Görevin hayvanları kurtarmak.
They will never harm you, even the wild by the power of the medallion.
Bu madalyon sayesinde hiçbir hayvan sana zarar vermeyecek. En vahşisi bile. Bu güzel.
It's activated now.
Madalyon artık aktif.
You are granted as animal rescuer.
Sen artık Animal Rescuer oldun.
You'll have enemies because of this.
Bu madalyon yüzünden düşmanlığın olacak.
Don't forget, they are looking for this medallion.
Unutma. Onlar bu, bu madalyonun peşinde.
Take the sword.
Kılıcı al.
Madolyon envanteri eklendi. F S L gizli kılıcını çekerek saldırı modunu aktif edebilirsin. Space devam et. Sonra basılı tutarak savunma yapıp hasar azaltabilirsin. Sağ tıkla. Sol tıkla saldırabilirsin. Space bar'la yuvarlan bir saat kaçırmak için veya S'de ve Space bar'a bas, tamamdır. Left shift ile kaçın. Bunu basılı tut saldırı için, tamamdır. C'ye basıp saldırı moduna geçeceğiz. Bayağı çok şey oldu ya. O öyle hedefi kilitlen, bir hedefi seçtiğinizde tüm saldırıları o hedefe gerçekleşir. Tamamdır. Çıkmış mı? Heh, tamamdır. Buna basıyoruz. Tamamdır. Kolay olsun. Kolay olsun. Bir tanesini aldı, güzel. Kafese vur. Aldık mı? Bizim mesela birazcık canım sanki çok gitti gibi ya. Left it. Ama şimdi yapmıyor. Kılıcı konular kafesi aç ve hayvanları özgür bırak. Hayvanları etkileşim. Şu an daha ilk oyun olduğu için arkadaşlar, bölüm olduğu için olayları kavramaya çalışacağım. İlk M R T ilgili bölümü aktif et. E ile gerekli ilaç. Ben bunu nasıl bulacağım? Çayır melekesi. Simya olarak hazırlayabilirsin. Simya laboratuvarı nerede? Bir bakayım. Profesörün. Daha bulamadık galiba. Oy, burası da ne kaç böyle? Profesörün lazım. Bakayım burada bir şey var mı? Feridun. Bayağı şey topluyoruz. Bunlar büyük ihtimalle açayı bulduk. Süsengiller. Gökçe Övüz.
Açıl ya. Bulamadık mı şimdi? Ya da nereye gidip yapacağız? Bu kırılmıyor. Görmediğimiz yer var mı diye bir bakalım şuradan da. Şurası varmış. Yani gözden kaçacağız diye korkuyorum. Selatula. Hep tipiksel vuruyoruz. Peki simya şey gidip yapman lazım dedi. Orası neresi? Ha, şura mı? İlacı yap. Aynen. Simya yeri burasıymış. Tamamdır. Şimdi eve hayvana kırmızı işaret varsa, varsa gerekli ilacı hayvana ver. Buraya hayvan kuryesi bul ve hayvanları sevk et. Hayvanlar sevk ettikten sonra hayvanındaki yerini al. Sarı işaret varsa gerekli ilacı vermek hayvanı iyileştirmesi için yeterlidir. Tamamdır. Bayağı şey topladık yani. Buna verelim. Mavi oldu. Aşağıya gelemedik. Bitti mi yani şimdi? Sevk edimi hazır. Bunu biz nereye sevk edeceğiz? Bir şöyle bir bakalım da. Oo. Burada da bayağı şeyler var. Envanter dolu molu bir şey yapmasın da. Bunu mu konuşacağız? Hayvan kuryesi. Yunan tarısı. Aynen. Evet, evet. Sevkiyet tamamdır. E S C geri. Bunu mu konuşacağım? Ha, adadan ayrıl. Adadan ayrılmam lazım. Ben X'ye tıklayayım bari. Evet, yeni yerdeyiz. Sel ve Salvezmia. Gemici. Yani gideceğimiz yerleri buradan seçeceğiz büyük ihtimalle. Ama görevler olacak. Ay kedi. Kediyi sev. Ay kediyi seviyoruz ya. Gerçekten güzel olmuş. Oyun şu anda bir alışmaya başladık yani. Tamam, anladık.
Gondolcu. Burada bayağı istasyona gitmemiz gerekecek. Tamamdır. En buradaki görevler var. Bu neymiş? Zümrüt. Oradan geldik. Buradan çıkacağız. Ne diyor? Hayvan kuryesi. Buradan hayvanı sevk edeceğiz. Tamamdır. Bu ne? Dilenci. Bir altın var. Altınımız yok. Her kedi sev çıksa diye. Bu ne? Elin now.
She's ready to pay.
Altın önce ödeme hazır. Yeni görev. Tava basılı tut. Altınımız yok galiba. Ya da olacak. Ceviz ekmek. Köpeği sev. Ay tavşan geldi. Köpekler de bir tık yani hayvanları da iyi yapmışlar. Yani ben şahsen beğendim. Şöyle bir vurursak kırmıyor. Ama kaçın. Yanlışlıkla vuruyorum. Tavşan sevebiliriz mi? Ha, şu hasta. Gerekli ilaç ak alvi felo. İlacı bir yerde yapmamız lazım. Kumarbaz. Biz ilacı nerede yapacağız ama ondan önce birazcık toplayayım. Ana civcivler. Yanlış hayvana vuracağım diye de korkuyorum valla. Meyveci. Ha, meyve vermeye gerekiyor. Şu an görev bilmiyorum yani. Görev başka var mı? Şunu biraz toplamam lazım. Ha, burada da hasta. Aktif velo. Bizim simya yeri nerede? Bayağı hayvan hasta ya.
Meyveci bana simya yeri lazım. Şunu da al. Elmas. Bu neymiş? Fırıncı. Dilenciye gerek yok. Baya ada büyük. Ana. Bizim bunu iyileşmek için bize bir ev gerekmiyor mu? At mat var, tamamdır. Bizim yapacağımız görev nerede? Tavuğa çarpıcı. Kedi seviyoruz. Sevinci görev mi veriyor acaba? Bu ne? Dilenci gerek yok. Heh, tamam. Burası buldum. Şunu yapabiliyoruz. Veya eşya toplamamız lazım. Tamamdır. Bu yeri unutmayalım. Çünkü çok etrafta şey toplamamız şart. Onun için ben bir etrafı bir dolaşacağım. Seni veremiyoruz. Ben miyavlamayayım valla. Üzülüyorum. Örümcek mi? Allah kaç. Sakın takılmayayım takılayım demedi. Güzel, seni seviye bil. Bir tanesi iyileşti. Bir bakalım. Yarım saat arkadaşlar bu bölgeyi bulamadık. Ne gerekiyor? Bir tanesini yap. Bir tanesini yap. Bir tanesini yap. Olabildiğince hepsini birazcık bir ilaç yapalım. Sonra bu bölgeden yani karşıya gitmeden şuradan bir hayvana bir bakış atalım. Bu iyileştirdik. Tamam. Bunu da iyileştirdik. Burada yoktu. Başka yere açıyordu kapı. Ben bir süre gideyim arkadaşlar. Abi oradan bir ücretten lazım. Dodge ve Map'ten de lazım. Hem de şu işin ne olduğunu da görelim.
Bir son buradan geldik. Beni şuraya bir gönder bakalım. Ulaşım. Bir şey ormanı. Şimdi okuyamadım. Hayır, burada da hayvan kuyusu var. Burada bayağı ot mot toplamamız da lazım. Yani loot'u güzel yapmazsan bitiyorsun. Al sana. Öldün. Öldün. Buna ne iş söylüyor hiç bilmiyorum. Bilen varsa yorumlara yazsın. Bayağı bunları bulmamız da zor yani. Tam parlıyor marlıyor da. Aha. Bir kodoş. Bir kodoş. Vur. Vurduk. Güzel öldü. Valla bir an tırsmıyor değil. Süslengiye çok ihtiyaç vardı. O güzel oldu. Al sana. Al. Al. Kafesi vur. E, Ezgi kuş hadi. Geyiksin de. Kuş o. Al. Al. Öleceksin. Öldün. Öldün. Benim canım da çok az mı onu emin değilim. Almadığım şeyler var mı bir bakayım. Yok galiba. Ha. Al. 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 Bunu da aldım mı öldün. E bir de siz eksiksiniz yani. Orada da düşman var. Selamun aleyküm. Al. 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 Şunu da alırsan bir vuruş canın kaldı. Öldü. Öldü. Al. Bunu da al. Şunu da aldım mı öldü.
Özgürsün. Sevsize bak ya. Ayağının tusu gidiyor. Ha gene. Al. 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 Öldün. Ha canımız ya sol üstte mi? Ben saatte kişi can zannediyorum. Allah. Al. Sizler ölümü aldım bunu. Boruyu aldım mı? Geri kalmış. Şunu topla. Aha. Sensin ha. Yardım etsenize. Allah. Al. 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 Bana bir kere vurdun ya. Allah öldüm. Ya. Siz bir iyileşin. Siz... Ha, sen de iyileştin güzel. Seviye iki. Harbi lol, harbi lol. İyi, onu yapabildik. O Ciç galiba yukarıdaydı. Sen bir iyileş. Tavuklar. Tamam, seni, sizi bir iyileştirdim. Ben sizi göndermiyor mu ya? O mesela saçma olmuş mesela. Sen bitti diye yollasam ne kadar kaldığını öğrenmiş olurum. Bakın bir deneyeyim. Bir tane kedi, Şevket. Bak galiba daha bunu sevgi demiyoruz. Daha orada yapmadığım çok şeyler var galiba diye düşünüyorum. Bir saniye bir şuraya gidelim. Bunu, umarım o görevler çoğu yapılmıştır. Galiba yapılmışlar.
Al. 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 Şunu al. Artık kolay kolay ölmem. Tavsını. Valla. Gözü daha çok sinirleniyor. Yok bunun başka düşman. Tutsak musak varsa gösterin bana, hepsini alayım altıma. Sonra cookie lazım. Al. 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 Evet arkadaşlar, yeni bir yere geldik. Burada ben bitireyim arkadaşlar. Bir önceki yerde baya görevler vardı, yapmadım. Artık bir sonraki bölümlerde daha hızlı bir şekilde yapacağız arkadaşlar. Beğenip atmayı yapmayı unutmayın. Yorumlarda bu oyunu beğendiyseniz yorumlarda belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Devamı da çekebilirim arkadaşlar. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.